Arkadaşlar merhaba. Bu soru çözüm videomuzda 3 farklı manometre sorusu çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bir kap içerisinde hava ile basınçlı su bulunmaktadır ve basınç şekilde gösterildiği gibi çoklu akışkan manometresi ile ölçülmektedir. Burada H yükseklikleri bize verilmiş ve her bir akışkanın yoğunluğu verilmiş ve bizden kap içerisindeki havanın gösterge basıncını hesaplamamız istenmiş. Şimdi bütün manometre sorularında arkadaşlar yapmamız gereken şey manometrenin her iki ucu arasında basınç dengesi yazmak. Peki bunu nasıl yazıyoruz? Bir akışkanın hidrostatik basıncını biz P eşittir Rho çarpı G çarpı H formülüyle hesaplıyoruz. Burada Rho akışkanın yoğunluğu, G yer çekimi ivmesi, H ise akışkanın yüzeyden itibaren derinliğini ifade etmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar biz basınç dengesi oluştururken manometrenin istediğiniz ucundan başlayabilirsiniz. İsterseniz bir noktasından, isterseniz iki noktasından başlayabilirsiniz. Derinlik arttıkça basınç artacağından aşağı doğru indiğimizde artı rho G H'lık bir basınç ekleyeceğiz. Yukarı çıktığımızda ise eksi rho G H'lık bir basınç çıkaracağız. Şimdi ben bir noktasından başlamak istiyorum. P1 şu noktadayım. Buradan H1 yüksekliği kadar aşağı indim. Aşağı indiğim için artı diyeceğim. Artı ve akışkan su olduğu için suyun yoğunluğunu yazıyorum. Rho su çarpı G çarpı H1. Şimdi bu noktadayım arkadaşlar. Belki H2 derinliğine neden inmedik diye düşünebilirsiniz. H2 derinliğine inmiş olsaydık ne yazacaktık? Artı rho su çarpı G çarpı H2 şu noktaya geçecektik ve tekrar buradan eksi rho su çarpı G çarpı H2 diyecektik. Dolayısıyla bu ifadeler birbirini götürecekti. Zaten şunu bilmeniz gerekiyor ki aynı akışkan içerisinde yatayda hiçbir zaman basınç değişmez. Yani şu nokta ile şu noktanın basıncı eşit olduğu gibi aynı yükseklikte şu noktanın basıncı da diğer basınçlara, diğer iki basınca eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar ben şu noktadan doğrudan şu noktaya geçebilirim. Çünkü bu iki basınç birbirine eşit olacaktır. Aynı durum burada da söz konusu. Bakın yağ sıvısı içerisindeyiz. Dolayısıyla yağ ile suyun kesiştiği noktadan kolun karşı tarafına geçersem şu noktada şu noktanın basıncına eşit olacaktır. Dolayısıyla ben yoluma buradan devam edeceğim. Gördüğünüz gibi tekrar aşağı inmemiz gerekiyor. Aşağı indiğimiz için artı yağın içerisinde iniyoruz. Rho yağ çarpı G çarpı H2 dedik. Artık bu noktadayım ve civa içerisinde karşı kola geçiyorum şu noktaya. Buradan P2 basıncına doğru çıkıyoruz. Yukarı çıktığımız için eksi diyeceğiz. Eksi civa içerisindeyim. Dolayısıyla rho civa çarpı G çarpı H3 dedik. Ve iki noktasının basıncına ulaştık. Şimdi burada arkadaşlar bu açık uçlu bir manometre olduğu için ben P2 yerine doğrudan PATM yazabilirim. Çünkü iki noktadaki basınç atmosfer basıncıdır. Dolayısıyla eşittir PATM dedik. Şimdi bu manometre sorusu için arkadaşlar denklemimizi oluşturduk. Bu noktada arkadaşlar soruda bize kap içerisindeki gösterge basıncını hesaplamamız istenmiş. Şimdi burada öğrencilerin arkadaşlar çoğunlukla karıştırdığı ifadeler gösterge basıncı ve mutlak basınç. Peki nedir bu ifadeler? Mutlak basınç arkadaşlar mutlak sıfır noktasına göre ölçülen basınçtır. Yani basıncın 0.0 olduğu noktaya göre ölçülen basınçtır. Gösterge basıncı ise atmosfer basıncının sıfır noktası olarak kabul edilip ölçülen basınçtır. Bunu şekil üzerinde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hemen şu aşağıda şekil üzerinde ifade edecek olursam şurası mesela bizim mutlak sıfır noktamız olsun. Yani basıncın sıfır olduğu nokta mutlak sıfır ve şu çizgi ise bizim atmosfer basıncımız olsun. Şöyle PATM. Biliyorsunuz arkadaşlar PATM yani atmosfer basıncı yeryüzünde konumdan konuma değişiklik göstermekle birlikte deniz seviyesinde 101,325 kilopascal değerine sahiptir. Şimdi yeryüzünde basınçlar arkadaşlar atmosfer basıncının üzerinde de olabilir, altında da olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bu basıncı biz referans noktası olarak mutlak sıfır basıncını alarak ölçüyorsak bu basınç bizim mutlak basıncımız oluyor. Eğer atmosfer basıncını sıfır noktası kabul edip yani referansımız atmosfer basıncı ise bu basıncı biz etkin basınç diyoruz. Etkin basınç. Aynı şekilde şurası tabii ki bizim atmosfer basıncımızdı. PATM. Atmosfer basıncının altındaki basınçlar için arkadaşlar yine mutlak sıfır noktasına göre ölçülen basınç P mutlak oluyor. Ve biz atmosfer basıncı altındaki basınçlara da vakum basıncı diyoruz. P vakum. Bazen negatif basınç şeklinde de duyabilirsiniz. Şimdi bu ifadeleri arkadaşlar formülleştirirsek P etkini nasıl hesaplarız? P etkini eşittir P mutlak eksi PATM olacaktır. Diğer taraftan P vakum basıncını nasıl hesaplarız? P vakum eşittir PATM eksi P mutlak şeklinde hesaplayabiliriz. Şimdi birçoğunuz arkadaşlar görmüşsünüzdür. Şöyle basınç ölçen cihazlar var. Bu cihazlar atmosfer basıncında bize hangi değeri gösteriyor arkadaşlar? Sıfır değerini gösteriyor. Ama atmosfer basıncımız sıfır değildi. 101.325 kilopaskaldı. Dolayısıyla bu cihazlar Atmosfer basıncını ne kabul ediyor? Referans kabul ediyor ve atmosfer basıncının sıfır olduğunu kabul ediyor. Ben bu cihazı bir kap içerisine bağlarsam bu kap içerisindeki hangi basıncı bize ölçer? Referans nokta atmosfer basıncı olduğu için bu kap içerisindeki etkin basıncı bize ölçecektir. Şimdi arkadaşlar biz burada etkin basınç dedik. Soruda gösterge basıncı demişti. Peki bu ifadeler ne anlama geliyor? Arkadaşlar etkin basınç, P etkin, P gösterge veya P efektif bazı kaynaklarda ve hatta P geç, bu da karşınıza çıkabilir. Bu ifadelerin hepsi aynı basınç türünü ifade etmektedir. Yani bu basınçlar nedir? Atmosfer basıncını referans kabul edip, yani sıfır kabul edip o noktaya göre ölçüm yapan basınç türleridir. Bu dört basınç türü de aynı basınç türünü ifade etmektedir. Şimdi bu küçük bilgiden sonra hemen sorumuza dönelim arkadaşlar. Burada biz denklemimizi oluşturmuştuk ve kap içerisindeki gösterge basıncını hesaplamamız istenmişti. Dolayısıyla bir noktasındaki basınçtan benim ne yapmam gerekiyor gösterge basıncını hesaplamam için? Atmosfer basıncını çıkarmam gerekiyor. Şimdi o zaman bu atmosfer basıncını denklemin sol tarafına ve diğer ifadeleri de denklemin sağ tarafına atarak yeniden düzenlersek P1 eksi PATM eşittir eksi rho su çarpı G çarpı H1 eksi rho yağ çarpı G çarpı H2 artı rho civa çarpı G çarpı H3 şeklinde denklemimizi elde ederiz. Artık bu basınç ne oluyor arkadaşlar? Bir noktasındaki etkin basıncımız oluyor. Yani gösterge basıncımız. Şimdi zaman tasarrufu açısından arkadaşlar ben bu değerleri yerine yazmayacağım. Direkt sonucu vereceğim. Zaten şu değerler soruda verilmiş. Akışkan yoğunlukları. Aynı şekilde H yükseklikleri de soruda bize verilmiş. Burada G yer çekim ivmesini de 9,81 metre bölü saniye kare alarak bir noktasındaki etkin basıncı 56.907,8 Pascal elde ediyorum. Bunu da kilopaskal'a çevirirsek arkadaşlar yaklaşık 57 kilopascal yazabilirim. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi temel birimimiz Pascal geliyor. Şöyle birim analizi yapacak olursak yoğunluğun birimi kilogram bölü metreküptü. Yerçekim ivmemiz metre bölü saniye kareydi ve h yüksekliği ise metre oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada şu metre ile metrekare ile şu küp birbirini götürürse ve ben hem payı hem paydayı metre ile çarparsam şurada kilogram metre bölü saniye kare neyin birimiydi? Newton'un. Ve burada şunlar da metre kareyi oluşturuyor. Burası da metre kare. Newton bölü metre kare ise bana Pascal'ı veriyor. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim.
Şekilde gösterilen depodaki gösterge basıncı 80 kilopascal olarak ölçülmüştür. Civa sütunundaki H yüksekliğini hesaplayınız demiş. Bakın arkadaşlar, az önce anlattığım cihaz burada mevcut. Bu cihaz nedir? Kap içerisindeki bize gösterge basıncını ya da etkin basıncı vermektedir. Ve şurada şu ifadeler dikkatimi çekiyor. Ne anlama geliyor bunlar? Burada specific gravity dediği şey arkadaşlar aslında akışkanın bağıl yoğunluğudur. Bağıl yoğunluk şu demek, herhangi bir akışkanın yoğunluğunun suyun 4 santigrat derecedeki yoğunluğuna oranıdır. Suyun 4 santigrat derecedeki yoğunluğu da 1000 kilogram bölü metreküptür. Dolayısıyla ben bu akışkanların yoğunluğunu öncelikle hesaplamam gerekiyor. Öncelikle yağ hesaplarsak rho yağ eşittir 0,72 çarpı 1000. Yağın yoğunluğunu buradan 720 kilogram bölü metreküp buluyorum. Aynı şekilde civaya bakacak olursak rho civanın yoğunluğunu da 13.600 kilogram bölü metreküp olarak hesaplarım. Artık sorumu çözebilirim. Yine aynı mantıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Her iki uç arasında basınç dengesi yazacağız. Ve şu noktanın basıncıyla şu noktanın basıncının aynı olduğunu biliyorum. Çünkü aynı akışkan üzerindeyiz. Ve bu noktadan başlıyorum. Buraya bir noktası diyelim ve şuraya da yine atmosfere açık olduğu için PATM diyebilirim. Bir noktasından başlayalım. P1. Bakın burada aşağı doğru iniyorum. Su içerisinde. O yüzden artı diyorum. Rho su çarpı G çarpı H su diyelim. Artık şu noktadayım ve aynı akışkan içerisinde karşı tarafa geçiyorum. Ve buradan H yüksekliği kadar yukarı çıkacağım. Yukarı çıktığım için eksi civa içerisinde rho civa çarpı G çarpı H civa ve şu noktadan da atmosfer basıncına doğru çıkacağız. Yine yukarı çıktığım için eksi rho yağ çarpı G çarpı H yağ dedik ve atmosfer basıncına ulaştık. Eşittir PATM yazıyoruz. Şimdi atmosfer basıncını yine denklemin sol tarafına ve diğer ifadeleri de denklemin sağ tarafına atalım. P1 eksi PATM eşittir eksi rho su çarpı G çarpı H su artı rho civa çarpı G çarpı H civa artı rho yağ çarpı G çarpı H yağ yazdık. Şimdi bu basınç artık arkadaşlar ne oluyor? Kap içerisindeki etkin basınç oluyor. P etkin. Onu zaten soruda bize vermişti. 80 kilopascal eşittir 80. Tabi bir önceki örnekte şuranın biriminin Pascal olduğunu görmüştük. Dolayısıyla birim homojenliği açısından bunu da Pascal'a çevirmem gerekiyor. 80.000 eşittir. Suyun yoğunluğu size verilmediği zaman 1000 alabilirsiniz arkadaşlar. Eksi 1000 çarpı 9,81 Çarpı su yüksekliğimiz 30 santimetreydi. Tabi bunu da metreye çevirmem gerekiyor. Çarpı 0,3 artı civa 13.600'dü. 13.600 çarpı 9,81 çarpı H civa, zaten soruda onu istiyor bizden. H civa artı şuraya yazayım. Rho ya 720 idi. 720 çarpı 9,81 çarpı H yüksekliğimiz ise 75 santim. Yani 0,75 metre şeklinde olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar artık civanın yüksekliğini bu denklemi çözdüğümde elde edebilirim. Burada H civa eşittir 0,582 metre olarak hesaplanmaktadır. Diğer sorumuza geçelim. Bu soruda ise tatlı ve tuzlu suyun bulunduğu kaplar birbirlerine U manometresi ile bağlanmıştır ve iki kap arasındaki basınç farkını hesaplamamız istenmiş. Tuzlu suyun yoğunluğunu 1035 kilogram bölü metreküp olarak vermiş ve bu çözümlemede hava sütunu ihmal edilebilir mi diye sormuş. Şimdi öncelikle şu son soruyla başlayacak olursak arkadaşlar, hava sütununu ihmal edebilir miyiz bu çözümlemede? Biz akışkanın hidrostatik basıncını nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Rho çarpı G çarpı H. Şimdi arkadaşlar havanın yoğunluğu basınca ve sıcaklığa bağlı olarak değişmekle birlikte atmosfer basıncında, yani bir atmosfer basınçta ve 15 santigrat derecede havanın yoğunluğu yaklaşık olarak 1,225 kilogram bölü metreküptür. Şimdi bu yoğunluğa göre biz bir basınç hesaplarsak burada P eşittir 1.225 çarpı G yerçekimi ivmesi 9,81 çarpı burada hava sütununun yüksekliği de 70 cm verilmiş 0,7 eşittir. Buradan 8,41 Pascal elde ediyoruz ki bunu da kilopascal'a çevirirsek 8,41 çarpı 10 üzeri eksi 3 kilopascal değerini elde ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çok küçük bir basınç değeri olduğu için burada hava sütununu biz ihmal edebiliriz. Yani şu basınçla doğrudan şu basıncı birbirine eşit sayabiliriz. Çünkü bu iki konum arasındaki yükseklikten kaynaklanan hidrostatik basınç farkı çok düşüktür. Dolayısıyla aynı yükseklikte olduğu için yatayda şu basınçla da şu basınç birbirine eşit olacaktır. Yani civanın üst yüzeyindeki basınçla burada tuzlu suyun üst yüzeyindeki basıncı biz bu çözümleme için birbirine eşit kabul edeceğiz. Şimdi bunu belirledikten sonra soru çözümümüze geçelim. Ben burada tatlı su kabına A kabı demek istiyorum. Tuzlu su kabına da B demek istiyorum. Dolayısıyla buraya PA, buraya da PB basıncı diyelim. Ve aynı mantıkla arkadaşlar iki kap arasında basınç dengesi yazalım. Şimdi PA dedik. Ne yapmam gerekiyor? Aşağı ineceğim. Aşağı indiğim için artı tuzlu su içerisinde iniyorum. Artık ona A akışkanı dedim. Rho A çarpı G çarpı HA. Şu noktaya ulaştım ve aynı nokta üzerinde karşı kola geçiyorum. Buradan yukarı çıkacağım. Artı Rho civa çarpı G çarpı H civa dedik. Ve şu noktanın basıncıyla da şuranın basıncını eşit kabul ettiğimizi az önce belirledik. Artık bu noktadayım. Buradan aşağı ineceğiz. Aşağı indiğimiz için Rho B, B akışkanı dedik tuzlu suya, çarpı G çarpı HB ve artık PB basıncına ulaştık. Eşittir PB. Şimdi iki kap arasındaki basınç farkı istenmiş benden. Dolayısıyla bu PB basıncını denklemin sol tarafına ve geri kalan ifadeyi de denklemin sağ tarafına atarsam PA eksi PB eşittir eksi rho A çarpı G çarpı HA eksi rho civa G çarpı H civa artı rho B çarpı G çarpı HB şeklinde yazabilirim. Şu ifade her iki kap arasındaki basınç farkını veriyor. Şimdi değerleri yerine yazalım. A kabında tatlı su vardı. Tatlı suyun yoğunluğunu 1000 alabiliriz. Eksi, şurayı eşittir diyeyim. Eksi 1000 çarpı 9.81 çarpı şurası 60 santimetre 0.6 eksi rho civa 13.600 çarpı 9.81 çarpı h civa kaçtı arkadaşlar? 0.1 metre artı, artık bu ifadeyi aşağı yazayım. B akışkanı tuzlu suydu. Tuzlu suyun yoğunluğunu da 1035 vermişti. 1035 çarpı 9.81 çarpı tuzlu suyun yüksekliği de 0.4 metre. Bu hesaplamayı yaptığımızda arkadaşlar PA eksi PB eşittir 8.34 kilopascal çıkmaktadır. Tabi burası Pascal çıkıyordu. Biz 1000'e bölerek direkt kilopascal cinsinden yazdık. Burada şuranın pozitif olması bize neyi ifade ediyor? Demek ki A kabındaki basınç B kabındaki basınçtan 8.34 kilopascal daha büyükmüş. Bu soru çözüm videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.